Senin yaptığını düşünmüyorum.
Bir şey fark eder mi?
Şu güne kadar hapishaneye birçok adam götürdüm ve şu ana kadar en çok ben yapmadım lafını duyarım.
Her zaman.
Her zaman insanlar hayatlarının yok olacağını anladıklarında çıldırıp küplere biniyorlar. Fakat...
Önüne bak! Merhaba. Kimse var mı? Bu da ne?
Bunca zamandır aynı yerde kalmak bir hata. Onlar her yerde.
Şahsen zorunda kalırsa birkaç kafa uçuracak birinin yardımından büyük minnet duyarım.
Kim olduğunu biliyorum. Bir katil olduğunu biliyordum.
Koşun!
Bu insanları tanımıyoruz. Tehlikeli olabilirler.
Hey, sakin ol.
Oğlun ısırılmış, dönüşmesi an meselesi.
Bu herifi öldüreceğim Cat.
Kavga mı istiyorsun yaşlı domuz?
Kim olduğunu ya da ne yaptığını bilmiyorum. Ama daha iyi bir yalancı olsan iyi olur.
Özür dilerim kardeşim. Bunu yaptığım için affet.